Merhaba, ben Profesör Doktor Esat Orhon, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Bugün çok ilginç bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Tıp dünyasında biliyorsunuz neredeyse her gün bizleri şaşırtan ve çok hızlı gelişen ilerlemeler oluyor. Bu ilerlemelerden bir tanesi anne karnındaki bebeğin daha doğmadan öncesinde genetik yönden sağlıklı olup olmadığını araştıran bir takım testler duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Bu testler <clears throat> gerçekten müthiş bir ilerleme. Çünkü bebek doğduktan sonra tedavi etmek yerine daha gebelik oluştuğu erken dönemlerde bebeğin genetik sağlığını ortaya çıkaran bir takım testler. Fakat hemen hemen her e, icatta e, veya keşifte olduğu gibi e, çok ilginç tesadüfler e, olabiliyor bazen, sürpriz şeklinde. Fakat şimdi anlatacağım konuda ilginçliğin de ötesinde çok hazin bir öykü var. Bundan seneler evvel UNESCO, Birleşmiş Milletler'in bir çocuklarla ilgili biliyorsunuz sağlık fonu bir araştırma yapıyor ve Güneydoğu Asya'da doğumları takip ediyorlar. Güneydoğu Asya bölgesinde beş yüz bin tane kız çocuğunun doğum kaydı var. Fakat sonradan bu çocuklar ortada yok. Ölüm kayıtları yok, kayıp kayıtları yok, ülkeden dışarıya çıkma kayıtları yok. Sadece doğum kayıtları var. Bu kız çocukları doğmuşlar ama ortada yoklar. Şimdi nüfus planlaması ve aile planlaması diye iki tane kavram vardır. Onları da kısaca hatırlatayım. Aile planlaması bizim ülkemizde de uygulanır ve son derece insani bir programdır. Arzu edene arzu ettiği sayıda çocuk sahibi yapmak anlamına gelir. Yani e, bizim hiç çocuğumuz yok, çocuk sahibi olmak istiyoruz diyene e, tedaviler uygulanabilir. Devlet de bunları destekler. Ya da bizim iki çocuğumuz var, üç çocuğumuz var, daha fazlasını arzu etmiyoruz diyenlere de gebelikten korunma hizmeti verilir. Bu aile planlaması ve bu çok güzel bir şey. Dünyada sadece Çin'de olmak üzere nüfus planlaması uygulanıyordu. Nüfus planlaması aile planlamasından farklıdır. Nüfus planlaması nüfusu kısıtlamaya, hatta nüfus artışını önlemeye yönelik olan bir programdır. Şimdi kaldırdılar onu ama yakın zamana kadar bu vardı. Bir çocuğa müsaade ediyorlardı. İkinci çocuk yasak değil fakat ağır vergiler koyuyorlardı. Yani bir çocuk da kalsın ve nüfus artışı giderek giderek kontrol altına alınsın diye böyle bir program uygulanıyordu.
Ve tabii Doğu kültürlerinde de anlayışla karşılamak lazım. Onların kendi kültürlerine göre madem bir çocuğumuz olacak o halde oğlumuz olsun diye bir tercih ortaya koyuyorlar. Ve kız çocuk doğduğu takdirde bu haklarını erkek çocuktan yana kullanmak üzere bu kız çocukları ortadan kayboluyor. Ama dediğim gibi cinayete mi kurban gidiyor, seks turizmine mi kurban gidiyor, yurt dışına mı gönderiliyor, bu kız çocukları yurt dışına satılıyor mu nedir? Bunu kimse bilmiyor. Ama sonuçta bilinen bir gerçek var ki beş yüz bin kız çocuğunun doğum kaydı var ama ölüm kaydı yok ve o çocuklar da ortada yoklar. Ve sonunda Çinli bilim adamları oturuyorlar, diyorlar ki bu gerçeğin farkına vardıkları zaman e, biz diyorlar e, böyle bir daha sonra bir insanlık e, faciasına imza atmak yerine acaba doğacak olan çocuğun cinsiyetini doğmadan evvel erken dönemde tespit edebilir miyiz? Eğer arzu edilen şekilde cinsiyet varsa gebeliğin devamına müsaade edecekler. Arzu edilmeyen diğer cinsiyettense o gebeliği sonlandıracaklar. Ve böylece araştırma yapıyorlar ve görüyorlar ki bebeğin D N A parçacıkları annenin kan dolaşımına geçiyor. Ve anneden kan almakla, yani kan testi, karnından sıvı almak falan da değil. Kan testiyle o bebekten geçen küçük D N A parçacıklarını araştırıp çocuğun cinsiyetini, kromozomlarını, cinsiyet kromozomlarını ortaya koyabiliyorlar. Ve böylece erken dönemde erkek çocuksa gebelik devam ediyor, kız çocuksa o gebeliği arzu etmeyenler sonlandırıyorlar şeklinde. Fakat tabii ilerleme başladıktan sonra bunu frenlemek mümkün değil. Nitekim diyorlar ki ya biz madem cinsiyet kromozomlarına, yani X ve Y kromozomlarına bakabiliyoruz, o zaman diğer kromozomlara da bakalım. Yani bebeğin genetik yönden sağlıklı olup olmadığı, Down sendromu olup olmadığı, Klinefelter, Turner sendromu olup olmadığı ve diğer genetik testlere de acaba bakabilir miyiz diye araştırıyorlar ve bunların da tespit edilebileceği ortaya çıkıyor. Ve böylece bu gelişme muazzam bir tıbbi ve genetik gelişme olarak bütün dünyaya mal oluyor. Ve günümüzde de bu testler artık yaygın olarak kullanılıyor. Cinsiyet tespiti ülkemizde yasak ama sağlık yönünden yapılan diğer kromozom testleri Türkiye'de de var ve yaygın olarak da uygulanabiliyor. Yani bu güzel gelişme aslında çok ilginç olmakla beraber arkasındaki hazin insanlık trajedisini de unutmamak lazım. Birçok gelişmelerde böyledir. Bugünlük de benden bu kadar.